Necip yeter artık ya. Camlara da bakacak değiller.
Ha. Ne bileyim. Olmuşken tam olsun dedim. Hava durumuna baktın mı? Yağmur falan gösteriyor mu?
Bu sıcakta.
Ne bileyim ya. Belim de koptu. Ha, dur. Ha. Tabii tabii. Beyaz insanlar üzerinde olumlu etki yaratır.
Hı hı. Ama el açması su böreği daha olumlu bir etki bırakır.
Hadi be. Var mı? Koysana iki dilim, yanında da çay.
Ya yarına kalsın. Tepsiyi bölmeyelim şimdi.
Tamam. Otursana bir.
Ne oldu?
Otur otur. Bak şimdi. Çocuk odasını böyle düşünüyorum. Halıları böyle yaparız. Renkli renkli. İnsan baktıkça gözü gönlü açılıyor. Bir de şu arabalar var. Biraz pahalı ama.
İnsanlar bize gülmesin Necip.
Niye gülsün? Anlasınlar istiyorum. Ne kadar istiyoruz, ne kadar hevesliyiz görsünler istiyorum.
Çok güzelmiş ama.
Hı. Annem deme sakın.
Yok artık. Yarım saat önce konuştum teyzemle Eskişehir'de. Aa!
Burada patates salatası var. Hemen ağzını kapat, dolaba koy. Patates çabuk bozulur.
Burada da sarmalar var. Ver anneciğim, ver ben götüreyim Havvacığım, sen hiç yorulma.
Ah, aferin kız. İki bayram arası daha da cam silmezsin.
Necip'in eseri.
Ay, boş gününde gel de bizim de camları siliver.
Oldu.
Hiç demezsiniz şurada yaşlı bir teyzemiz var diye.
Ay kız Havva, sen bunu ağzına kadar doldurmuşsun. Kaç kişi gelecek ki öyle ha?
Yani ne bileyim hiçbir şey eksik olmasın dedim.
Ha. Ay size vermeyecekler de kime verecekler ya? Anne baba olacaksınız ya.
Ne diyeyim ben artık size? Neyse. İnşallah sen de o günleri görürsün.
Ayol ilahi, bu yaştan sonra kim alır kart Meral'i? Arada gelir sizin bebeği sever, hevesini alır.
Neden öyle diyorsun anne? Belki beni de isteyen vardır.
<laughs> Belki beni de bir isteyen vardır. <laughs>
Yani niye öyle diyorsun Meral'e? Nesi varmış? Yani mahallemizin kızı, helal süt emmiş. Yani herhalde bir daha olur.
Bunun gönlünü hoş edeceğiz diye yalandan avutmayın. İsteyen olsaydı şimdiye kadar isterlerdi.
Senin gelecek düşündüğün yok. Olsa özür dilerdin. Hakkım varsa haram olsun Adanalı yiğit.
Ben o zaman ne yapayım? Çay koyayım mı hepimize?
Ha, iyi olur çay. İçeriz ya. Çabuk gel de bari.
Durup dururken hakkını haram etmek nedir ya? Kız çok alındıysa zar. Başkanım ben şöyle ıcık dolanıyorum.
Günaydın. Telefonunun sesi mi kısık? Ben Meral'in numarayı mı sildin? Meşgulsün galiba. Okey, sorun değil. Bu kadar çabuk unuttuysan helal olsun. Dün Meral'im diyen adam.
Abo bir sürü de mesaj çekmiş. Ya demek ki neredeyse aramız düzelecekmiş. Ya bu saatte de aranmaz ki kardeşim şimdi. Ayıp olur. Neyse.
Heyecandan zırıl zırıl terledim ha. Neredeydi? Ha. Havva! Bak ne buldum, gel gel.
Aa, Sezai dayımın getirdiği çikolata Almanya'dan. <laughs> Anneme bak, misafir için zulalamış.
Alsana bir tane. Ağzımızın tadı değişsin.
Ay! Ay bozulmuş bu, acı acı.
Yok be. Alman çikolatası ya. Has kakao böyle olur.
Aman kalsın hasa Allah aşkına.
Herkesin damak tadı başka demek ki. Koyalım sofraya, böyle bir şekil olur, görüntü olur.
Kaldır Allah aşkına şunu. Nasıl yiyorsun onu Allah aşkına ya?
Yok be. Ben beğendim vallahi. Değişik bir şey var bunun içinde.
Bunlar güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.